Paramedik T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber defibrilatör tanıtımını konuşacağız. Gördüğünüz gibi masamda üç tane defibrilatör var. Bir Corpuls marka defibrilatör, bir Nihon Kohden marka defibrilatör, bir de Mindray marka defibrilatörler var. Her üçüyle alakalı da bilgiler vermeye çalışacağım. Ama e, defibrilatörlerin çalışma prensiplerini önce anlamamız ve bilmemiz gerekiyor. Aslında farklı farklı markalar olsa bile, açılış tuşları birbirinden farklı olsa bile her birinin çalışma prensibi birbirine benzer, yakın ve ana şablonları aynı diyebiliriz. Burada masada bulunan her bir defibrilatör için tek tek detaylı tanıtım yapacağız. Bu sebepten dolayı Paramedik T V'ye hoş geldiniz. Bu bölümde öncelikle Corpuls marka defibrilatörü konuşacağız. Gördüğünüz gibi ürünümüz burada. E, Corpus'un tabi birçok serisi var. Bu orta segment Corpuls üç dediğimiz bir defibrilatör. E, Defi monitör diye de geçiyor bu ürünler. Tabi bu defi monitörün özellikleri oldukça iyi ve üst segment defibrilatörler sınıfında e, bulunuyor bu markanın ürünleri. E, tabi Corpuls bunu daha da geliştirdi. Şu an son çıkan ürünleri gerçekten mükemmele yakın diyebiliriz. E, ama bu ürünü tanırsak aslında hem alt serilerini hem de üst serilerini öğrenmiş oluruz diyebilirim. E, yanda gördüğünüz gibi iki tane heybesi var. Ben bunlara heybe diyorum, taşıma çantaları. Bunların içerisine işte S B O ikisinden elektroduna, on iki derivasyonlu E K G bağlantı kablolarından pedine kadar her şeyi koyabilirsiniz. Yapışkan pedlerine kadar. Buraya koyduğunuz yapışkan pedin dışında arkasında şöyle bir taneyi de yerleştirebilmek için şurada bir bölüm var. Birazdan o bölümü de size göstereceğim. E, Bu defibrilatörler ambulanslarda bir ünitenin üzerine oturuyor. E, Defibrilatörü getiriyorsunuz, bir e, şarj etme ve sabit kalma aparatı var. Oraya taktığınız zaman orada defibrilatör kalıyor ve daimi olarak şarjda defibrilatörü düzenli her azaldığında ya da tam dolduğunda şarjını kesiyor. Azaldığında ise şarj ediyor. Böyle akıllı bir şarj ünitesi ve sabitleme aparatı mevcut arkadaşlar. Şimdi Corpus'un e, şurada görmüş olduğunuz e, ön paneli şurada bulunan aparatla çıkabiliyor. Bakın şöyle ayırdım ben şimdi bu ön paneli. Aslında üç parçadan oluşuyor. Birinci parça ana ünite. Ana ünitenin üzerinde işte bir e, pedallara giden bir bağlantı kablosu ve yapışkan pedler için kullanılıyor bu. Bakın yanda hemen gördüğünüz gibi pedalları mevcut. E, ben bu pedalları devre dışı bırakmak istersem Mümkün. O zaman şuradaki aparatı çıkarıp e, şu jack'tan çıkarmam lazım. Bakın bunu çıkardığım anda artık e, pedallar devre dışı kaldı. Bakın devre dışı kaldı. E, buraya bir yapışkan pet takmam lazım ve buradan vereceğim bütün komutları yapışkan pet üzerinden organize etmem lazım. Eğer orijinali gibi durursa, yani şu soket buraya takılı kalırsa, şurada gördüğünüz gibi, o zaman sizin ritim analizleriniz, ilk ritim analizleriniz pedal üzerinden yapılabilir ve defibrilasyonları, kardiyoversiyonları bunun üzerinden yapmak zorundasınız demektir. Tamam, burası çok önemli bir nokta. Ee, bakın burada size söylemiştim, bir yapışkan pet var. Şöyle yapışkan petleri de göstereyim size. İyi bir paketin içerisinde yer alıyor. Açık halinde şurada bir açık yapışkan pedim vardı. Oradan göstereyim size. Yapışkan pedin açık hali ise bakın şu, gördüğünüz gibi burada bir soket var. Bu soket buraya, şunu devre dışı bıraktığımda bakın pedallar artık devre dışı. Gördüğünüz gibi pedalı devre dışı bıraktım. Bu sokete yapışkan petlerin soketini taktığım an itibariyle artık e, yapışkan petler buradan verdiğim bütün komutları e, yerine getirecektir gördüğünüz gibi. Evet. Ee, biz şimdi orijinaline dönelim. Bu yapışkan pet konusunu ayrıca konuşacağız. Hemen şöyle e, getireyim, soketini takayım. Buradaki kablo şuraya sarılı normalde ve şuradaki soket de buraya oturuyor. Şöyle göstereyim bakın. Şu şekilde buraya oturuyor. E, pedalları yuvalarından çıkarmak isterseniz sağa sola bükerek çekiyorsunuz. Bakın sağa sola bükerek çekiyorsunuz. Yeşil olan Apex. Üzerinde yazıyor bakın. Göstereyim şurada Apex diye yazıyor. Eğer üzerinde hiçbir yazı görmezseniz bilin. Çünkü bu yazılar çıkabiliyor buradan. Şuradaki Apex yazısı da çıkabilir. Şuradaki Apex yazısı da çıkabilir. Bir yapışkan bant çünkü. Yeşil her zaman Apex. E, kırmızı olan ise sternumun sağ yanına koyduğumuz pedal anlamını taşıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, ana ünite bu. Bu ana ünitenin alt tarafında E, ambulanstaki sabitleme ünitesine oturan bir bölüm var. Aynı zamanda şarj olmayı sağlayan şurada bir soketi mevcut bakın. E, bunu da göstermiş olalım. E, bu ünite e, raylı bir şekilde monitörde uygulayıcının şekline, yani görüş açısına denk gelecek şekilde ayarlanmış durumda bakın. Şöyle göstereyim. E, şurada iki tane e, bu ünitenin e, altta bulunan aparatlarıyla oturmayı sağlayan bir bölümü mevcut. Bakın hemen şuradan yerleştireyim sizin için. Bakın yerleştirdim soketlerin olduğu yere ve geriye attığımda artık oturdu gördüğünüz gibi. Evet.
E, iki gözlü yanda taşıma çantaları var. E, heybe diyebilirsiniz, taşıma çantası diyebilirsiniz. E, defibrilatör açılırken burada açma kapama tuşu var bir tane. E, normal bir yaşayan hastayı monitörize edecekseniz bu açma kapama tuşunu kullanıyoruz. Ama bir hasta arrest, onu hızlıca defibrile etmek istiyorsanız şurada manuel tuşu var. Bir numara yazıyor bakın. Buna bastığınızda da açılabiliyor. Mesela acil bir hasta olsun. Ben şimdi manuel tuşuna basayım. Bakın defibrilatör hemen açılış moduna geçecek. Defibrilatörlerin tümü, bu defi monitörler özellikle açılırken e, her zaman bir zamana ihtiyaç duyarlar. Çat diye açılmaz. Çünkü e, akıllı bir beyne sahip olduğu için ve içeride bir hafızası bulunduğu için ve ünitelerin arasındaki bağlantıları ayarlayabilmesi için ister istemez bir zamana ihtiyaç duyuyor. Bu zaman yaklaşık on beş saniye ile otuz saniye arasında değişiyor şarjına göre. Ama en erken açılışı on beş saniyeyi buluyor arkadaşlar. Bu marka için bunu söyleyebiliriz. Bakın manuelden açtığımda direkt enerji seçimi seçeneğiyle açıldı. Ve e, üstte iki tane derivasyonumuz var. Biri pedal modu için, e, diğeri ise hasta bağlantı kablosunu kullandıysanız oradan da ritim analizi yapabilirsiniz diye. Ben şu an mesela pedalları bir hastanın e, göğsüne koymuş olsaydım, ki şu an kendi elime koyuyorum bakın. E, benim kendi ritmimi gösterecek. Bakın şu an benim e, kalp atımımı gösteriyor gördüğünüz gibi. E, eğer hastanın göğsüne koysaydım burada o hastanın ritmini görmüş olacaktım. Pedallardan ritim analizi yapıyoruz. Özellikle e, kardiyak arrestte ilk ritim analizimizi pedallar üzerinden yapmayı arzu ediyoruz. Ama yaşayan bütün hastalarda pedalları kullanmıyoruz. Hasta bağlantı kablolarımız var. O da hemen yan tarafta şurada hem e, dört uçlu hem de on iki derivasyonlu E K G çekebileceğimiz şekilde dizayn edilmiş hasta bağlantı kabloları onlar. Onların üzerinden bunu rahatlıkla organize edebiliyoruz. Bakın şurada hasta bağlantı kablolarımız, elektrotları takarak bunu organize edebiliyoruz. Elektrotlar e, nasıl takılıyor? Aslında oldukça basit. Bu e, heybede de e, elektrodum var. Şöyle açayım. E, elektrodun nasıl takıldığını da gösterelim. Bununla ilgili de çok fazla sorular geliyor çünkü. Bakın elektrotların e, başında şurada bir metal çıkıntı var gördüğünüz gibi. E, bu metal çıkıntıya alıyoruz bakın şunu. Getirip yerleştiriyoruz şekildeki gibi. Bakın. Tık diye bir ses duyarsınız zaten. Bakın bunu yerleştirdim. Diğer renkleri de yerleştirerek hastanın e, önce bunu takıp çıkarıp hastanın göğsüne de yapıştırabilirsiniz. Önce bunu çıkarıp hastanın göğsüne yapıştırıp sonra bu elektrodu da takabilirsiniz. İkisi de pratik bir noktadır arkadaşlar. Bunu da buradan söylemiş olalım. Hasta bağlantı kablosu önemli. Tabi bu modu, manuel modunu açtığımızda o hastanın arrest olduğunu düşünerek bunu açmıştık. Şimdi ben bu modu kapatayım. Kapatırken de nasıl kapandığını konuşalım. E, tuşa bir kere bastığınızda şurada bir komut geliyor. Kapatmak mı istiyorsunuz? Evet dediğimizde OK'ye bastığımızda defibrilatör kapanıyor. Kapanırken de aynı süreç söz konusu. Bir on beş saniye falan sürüyor.
E, bu defibrilatörler e, siz menü ayarlarından e, opsiyonel olarak ayarlama şansınız olduğunu söyleyeyim ama e, manuel moda bastığınızda ya da A E D moduna bastığınızda dışarıda konuşulan her şeyi, yapmış olduğunuz bütün girişimleri kayda alan bir defibrilatör. Bu kayıtları hard diskinde, hafızasında tutuyor ve istediğiniz zaman onları alıp ortamda olan biten bütün verileri e, o an, o dakika paylaşabiliyorsunuz. E, olası bir adli durumda da bunu paylaşma şansına sahip oluyorsunuz. Aslında çalışanı koruyan önemli de bir özellik. E, çünkü yapmış olduğunuz işi birçok defibrilatör e, size sonra rapor olarak veremiyor. Siz çıktı alarak bunu yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ama bu defibrilatör işte hastayı monitörize ettiğiniz hangi ritim çıktı? O vakit siz o ritmi gördüğünüzde ne yaptınız? E, o an ortamda neler konuşuldu? E, hangi komutlar verildi? Hangi yaklaşımlar yapıldı gibi birçok şeyi ses de dahil olmak üzere, ekranda bulunan bütün görsel süreçlerde olmak üzere, bütün komutlar da dahil olmak üzere kayıt altına alabiliyor. Böyle mükemmel bir ürün diyebilirim size. Evet, bu şimdi kapattık. Normal açıyorum. Yaşayan bir hasta var. on iki derivasyonlu bir E K G çekeceğim ya da altı derivasyonlu bir E K G çekeceğim. Bir kere bastığımda otomatik bir açılış moduna geçecek. Moduna, otomatik açılış moduna geçerken tabii burada bir sürü menü seçeneğiyle çıkıyor bizim karşımıza. Defibrilatörün açılış kısmında monitör üzerinde yapmış olduğunuz bütün yaklaşımları görebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, hasta bağlantı kablosuyla hastayı monitörize ettiniz. Burada hastanın ritmini görebileceğiniz bütün derivasyonlar mevcut. Pulse oksimetre aparatınız var, S P O iki probunuz var. Onu taktınız, satürasyonu görürsünüz. Kapnometriniz var, karbondioksit değerini görürsünüz. Ve bunların tümünü grafiksel bir şekilde isterseniz size de sunabilir. Ya da tansiyon e, aletiniz, e, tansiyon manşonu ve e, onun bağlantısı var burada. Onu da yine tansiyon değeri olarak size gösterir. Yani bir hasta başı monitörle bir defibrilatörün birleştirilmiş hali diyebiliriz buna. Opsiyonel tabii. İşte defibrilatörün tek e, opsiyonlu fiyatı işte nokta nokta kadar fiyatken e, S P O iki istediğinizde, kapnometri istediğinizde o standart paketin üzerine ekstra ücretler ödeyerek onları da dahil edebiliyorsunuz. Bu size kalmış bir nokta. Yapışkan petler ekstra ücretle alınıyor. E, bunu başlangıçta bir adet e, firma size verir ama ondan sonra siz bu yapışkan petleri satın alarak hastalara uygulamak zorundasınız. E, bu defibrilatörün tabii üzerinde üç tane ana özellik var. Birincisi işte monitöriz-, monitorizasyon, yaşamsal parametreler gibi değerleri bize gösteriyor olması. İkinci özellik defibrilasyon özelliği. Az önce manuel tuşa ya da A E D tuşuna bastığımızda bunu bize gösteriyor demiştim. A E D moduna bastığımızda evet, mesela şu an takılı olmadığı için gevşek diyor.
E K G elektrodu gevşek.
E, çünkü pedallara takılı. Bakın ben şimdi buradan bu aparatı çıkarayım. A E D modundayım. Yani otomatik eksternal defibrilatör modundayım. Çünkü ambulansta çalışan herkes e, manuel olarak defibrilatörü kullanamayabilir. E, bu sebepten dolayı şeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Bir otomatik moda ihtiyaç duyabilirsiniz. Evet, bakın hemen bu aparatı çıkarıyorum gene.
Gevşek.
Gördüğünüz gibi yapışkan bağlayın diyor.
Tedavi elektrodlarını bağlayın.
Şu yapışkan petlerden bahsediyor. Bağladım şimdi. Bakın.
Tedavi elektrodları gevşek.
Evet, şu an bunlar takılı olmadığı için hastada herhangi bir elektriksel aktivite görmüyor. Görmediğinden dolayı da herhangi bir uyarıda bulunmuyor. Ama şu an bunu bir hastanın üzerine yapıştırırsak ki yapışkan petleri de konuşalım bu arada. Bakın şöyle kırmızı olan taraf yine sternumun sağ yanına yapışacak şuraya. E, apex olan kısımda hemen ön orta aksiller hattın e, mememizin altta kalan yani beşinci, altıncı, yedinci interkostal aralığın olduğu o ön orta aksiller hatla e, midklavikular hattın olduğu bölgeye şu formatta yapışacak. Bakın ikisini de yapıştırdım. Zaten üzerinde gösteriyor bakın. E, yapıştırdıktan sonra e, artık e, otomatik eksternal defibrilatör hastaya dokunma, ritim analizi yapıyorum diyecek. Ve bunu dedikten sonra e, komutlar verecekse o komutlara siz uyacaksınız. E, otomatik eksternal defibrilatör modu da bu modda çalışıyor. Özellikle A T T'li bir ekip varsa o ekibin defibrilasyon yetkisi yok. A T T'li ekip otomatik eksternal defibrilatör kullanabiliyor. O zaman bunları kullandığında komutları tek tek verebiliyor. Ya da işte e, hemşireli bir ambulans ekibi olabilir, sağlık memurlu bir ambulans ekibi olabilir, anestezi teknikerli bir ambulans ekibi olabilir. Orada şu A E D modunu rahatlıkla kullanabilir. Yani yine paramedik ya da doktorlu bir ekip de bunu kullanabilir. Opsiyonel bir seçenek diyebiliriz rahatlıkla. Evet, yine çıkardım bu yapışkan petleri.
Tedavi elektrodlarını bağlayın.
Dursun kenarda. Tekrar manuel alayım. Bakın manuelde şu an. Manuel aldıktan sonra yine bu aparatımızı takalım. Evet. Ee, burada önemli noktalar var. Önemli noktalardan bir tanesi defibrilasyon dediğim gibi hem yapışkan petler aracılığıyla hem de pedallar aracılığıyla bunu yapabiliyoruz. Defibrilasyonun dışında kardiyoversiyon özelliği var. E, defibrilatörün e, seçili olan moduna geldiğinizde bakın şurada senkronizasyon modu var. Buna bastığımızda bana asenkron mu senkron mu diye soruyor. Şuradaki joystick'ten, joystick'ten senkronu seçiyorum. Evet, şu an ben mesela senkronizasyonu ayarladım. Artık bütün Q R S'lerin üzerine birer çizgi çekecek ve ben pedallarla enerji verdiğimde kardiyoversiyon seçeneğini kullanıyor olacağım. E, şuradaki menünün üzerine e, izleme, tarayıcı ve pacer modları var. Pacer'a bastığımda artık defibrilatör pacer moduna geçecek. Pacer moduna geçtiğinde yine benden e, pedallarla bir pacemaker takamayacağınız için, transkütanöz pacemaker takamayacağınız için yapışkan petleri takmamı isteyecek. Ki altta bakın pacer kablosunu bağlayın diyor. Yine bu aparatı sökeceğim. Bakın çektim gördüğünüz gibi. Bakın gelip taktığımda Evet, bakın yoğunluğu seçin diyor. Artık başka bir seçeneğe geçti. Çünkü yapışkan petleri takmış oldum. Artık hastanın göğsüne bunları yapıştırdığım anda Pacer modunu da aktif kullanabilirim. Daha doğrusu yapışkan pet varsa elinizde ve bunları hastaya yapıştırdıysanız siz o hastaya bir. Defibrilasyon yapabilirsiniz. iki. Kardiyoversiyon yapabilirsiniz. üç. Transkütanöz pacemaker bağlayabilirsiniz. Yap, yani yapışkan petler bizim için her zaman çok daha iyidir hastalarda kullanmak için. Ee, gelişmiş ülkelerin tümünde artık pedallar kullanılmıyor desek yeridir. Artık hep yapışkan petler kullanılıyor. Ee, ama e, ben hep şeyi de söylüyorum. E, muhakkak yapışkan petleri e, kullanın ama o yapışkan petlerin de bir maliyeti olduğunu unutmayın. E, çünkü ucuz değiller. E, hele hele ithal cihazlarda ister istemez yüksek bedellerle almak zorunda kalabiliyoruz. Aklınızda bulunsun. Bu özellik de önemli bir özellik. E, Pacer'ın dışında başka özelliğimiz var mı bu defibrilatörün içerisinde? Şöyle manuele alayım. Manuel tarafta hastaya resüsitasyon yapıyorsanız şurada mesela bir metronom özelliği var. Metronom sizin yapmış olduğunuz işin kalitesini çok daha iyi ve net yapmanızı sağlıyor. Biliyorsunuz uygulayıcılar kalp masajı yaparken değişik hızlarda yapabiliyorlar. Aslında dakikada minimum yüz, maksimum yüz yirmi hızda yapmak zorundayız. Eğer metronomu olan bir defibrilatörünüz varsa, ki bakın var, ben basayım şurada metronoma, bana seçenekler sunuyor. Yukarıdan önce ses seçeneğim var joystick'le baktığımda. E, çocuk devamlı diyor. Çocuk on beşe iki diyor. Yani pediatrik on beşe iki diyor. E, pediatrik otuza iki diyor. Bakın ayarladım ben şimdi. E, ve her tıka bir tane etkin göğüs kompresyonuyla baskımızı yapıyoruz. E, burası önemli bir nokta. E, ya da yetişkin e, devam diyebilirim. Da, daimi hep C P R modu. E, özellikle ileri havayolu sağladıysak daimi C P R yapıyoruz çünkü. E, ya da e, erişkin otuza iki. Bakın otuza iki ayarlayayım. Şimdi bu görmüş olduğunuz her bir tık e, dakikada yüz hızla hastaya kompresyon sağlayacağımız hızı bize veriyor. Her tıka bir tane göğüs kompresyonu yapmalısınız. Her tıka bir tane göğüs kompresyonunu yaparken bir taraftan da e, bize uyarı veriyor. Artık yirmi beşe geldiğinde diyor ki hava yolundaki hazır ol. Hava yolundaki hazır ol diyor ve e, yirmi beşten sonraki o düşük ses hava yolundaki kişinin balon valf maske hastanın yüzünü yerleştirmesini sağlıyor. E, otuz olduğunda iki kere solutmak için size sesli bir uyaran veriyor. Bakın yine olacak. E, yirmi beşte ses, bakın yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz oldu. Bir soluttuk. iki soluttuk. Şimdi tekrar uyarıya gidiyor. otuza iki modu bu demek. E, ben mesela devamlıya geçeyim. Erişkin devamlı bakın hemen şurada.
Artık hiç o vut vut diye gelen sesi duymayacaksınız. Hep etkin göğüs kompresyonu dakikada yüz hızda veriyor olacak. Niye? İleri hava yolu yaptık çünkü. İleri hava yolu yaptığımızda otuza iki yok. O hastalarda e, solutan kişi dakikada on kez, yani altı saniyede bir, e, kalp masajı yapan kişi de dakikada en az yüz, maksimum yüz yirmi hızda kalp masajı yapıyor ve iki dakika boyunca buna devam ediyoruz. iki dakikanın sonunda diyoruz ki artık okey, e, bir ritim analizi yapalım, bir nabız kontrolü yapalım diyoruz ve ritim analizi nabız kontrolünü yapıyor oluyoruz. Ben şimdi metronomu kapatayım. Evet. Kapattım metronomu. Şurada çıktı alabilmek için printer, bir print özelliği var. Şöyle açtığımda görüyorsunuz. Şuraya E K G kağıdını koyuyoruz. Koyduktan sonra istediğimiz zaman çıktı alabiliyoruz. Yaptığımız kayıtları da alabiliriz. on iki derivasyonlu hasta bağlantı kablosunu taktıktan sonra otomatik ritim analizi bölümü var. Şöyle hemen çıkayım buradan. E, bakın şurada D E K G bölümü ve e, yorumlama kısmını sağlayan bir U S E K G bölümü var. Siz buraya bastığınızda on iki derivasyonlu E K G ekrana getiriyor ve getirdikten sonra ayarları ona göre size sunuyor. Çıktı almak istediğinizde bu formatta çıktı alırsanız E K G kağıdına on iki derivasyonun tümünün çıktısını vererek rahatlıkla analiz etmenizi sağlayabiliyor. E, tabii yaşamsal parametrelerini yine aynı şekilde veriyor. Yukarıda görmüş olduğunuz menüde bütün bu değerleri görebiliyorsunuz. E, çıktının içerisine onu da koyabiliyor. Ekranın birebir görselini alabiliyorsunuz çıktı tuşuna bastığınızda, böyle bir özelliği var. Ee, onun dışında tabii e, menüsüne girdiğinizde menüsü üzerinden ayarlanan daha birçok özelliği var. E, ama en güzel özelliklerinden biri şu. Mesela üniteyi ambulansın sabitleme kısmında bırakıp şu bölümü çıkarabilirsiniz. Bakın e, ünite artık burada. Ben bunu ayırdım ve buradan işlemlerini yapıyorum. Mesela örnek veriyorum. Bu monitör sizin kucağınızdayken siz hastayı rahatlıkla takip edebilirsiniz. Buna hiçbir engel yok. E, bu ünite biraz ağır gelebilir. O zaman yine şurada bakın bunu ayırma bölümüm var. Bakın bunu da koydum kenara şimdi. Gördüğünüz gibi sadece bunu aldım. Çok hafif bir hale geldi. Bununla elimde bütün hastanın analizlerini sıkı sıkı takip edip bir taraftan da bu üniteler hastanın e, ambulansın sedyesinde, hastanın bacağının kenarında e, rahatlıkla kalabilir ve taşırken de bu formatta taşıyabilirsiniz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Gördüğünüz gibi bu hale gelebiliyor. E, defibrilatör ama e, ambulanstan alıp hastanın yanına giderken full bir şekilde almanız lazım. Sadece ön paneli çıkarmamalısınız. Ön paneli alırsanız o zaman siz hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde e, defibrilasyon hizmeti veremezsiniz. Çünkü şu, o ana e, ünitenin e, bütün aparatlarını burada bırakmış olursunuz. E, Bluetooth'la birbirine bağlanıyor. E, burada açma kapama tuşları da var her bir ünitenin. Aklınızda bulunsun. Mesela ben şimdi manuel aldığımda bana uyarı verecek. Bakın tedavi elektrotlarını bağlayın diyor. Şimdi bağlayayım ben onları sizin için. Şöyle.
Bakın. Şimdi şöyle. Bağladım bakın. Evet. Buradan enerji seçiyorum mesela. iki yüz jül olsun. Şu an iki yüz jül monitörün ekranında gördüğünüz gibi. Bu benim elimde. E, şarj tuşuna istersen buradan da basabilirim. Buradan da basabilirim. E, pedalların herhangi bir tanesine basarak da yapabilirim. Bakın bastım mandalın bir tanesine ve şu an şarj oluyor gördüğünüz gibi. E, bu şarj işlemi olduğunda siz pedalları bu ünite üzerinden kullanabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bura üzerinden her türlü işlemi yapabilirsiniz. E, eğer her ikisi de birden basarsanız da defibrilasyon hizmetini sağlamış olursunuz. Rahatlıkla veriyorum. Bu bölümü bir daha tekrarlayalım isterseniz. Enerjimizi seçtik iki yüz jül. Bir taneye basarak doldurdum. Doluyor bakın enerji. Şarj oluyor uyarısı verdi gördüğünüz gibi. Bunların tümünü buradan da joystick üzerinden de yapabilirsiniz. Yani ekstra bir şeye ihtiyacınız yok. Şimdi mandalların her ikisine bastığımda enerjiyi anında veriyor bakın. Çünkü asenkronda. Senkronda olduğu zaman kardiyoversiyon yaptığımız için monitörün ritim görüp onu tanıması gerekiyor arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ee, enerji seçimini buradan yapıyorum. İstersem düşürebilirim. Pediatrik vakalar için iki jülden başlayabiliyor. Şöyle göstereyim size bakın. iki, üç, dört diye gidiyor. Ee, ondan sonra o beşli beşli artıyor ve maksimum iki yüz jüle kadar götürebiliyoruz. Bu defibrilatör tabii yeni nesil bir defibrilatör olduğu için bir bifazik defibrilatör. E, bifazik defibrilatör çift dalga formuna sahip ve defibrilasyon sırasında hastaya maksimum yarar sağlayan e, üst seviye bir defibrilatör. Monofazik olsaydı üç yüz altmış jülü kullanacaktık. E, ama bifazik olduğu için böyle avantajlara sahip. E, gördüğünüz gibi e, defibrilatörü parçaladık da e, bütün modlarını da konuştuk. E, Mindray e, marka defibrilatör, Nihon Kohden marka defibrilatör, Schiller marka defibrilatör, Philips marka defibrilatör, e, bla bla daha bir sürü marka sayarım. Primedic marka vesaire. E, bu defibrilatörlerin hangisi olursa olsun aslında çalışma prensipleri birbiriyle aynı. Biz bu defibrilatörlerin arasında üst segment olan e, Corpuls marka defibrilatör, defi monitörü konuştuk. E, gerçekten müthiş bir ürün. E, çok çok kaliteli. Bütün ambulanslarda böyle üst segment defibrilatörün bulunmasını çok isteriz. E, üst segment defibrilatörlerin arasında başka ürünler var mı? Var tabii ki. Yani işte Zoll var, e, LifePak var. Bunlar gerçekten oldukça iyi ürünler diyebilirim size. Burada tabii Corpuls markanın ayrılabiliyor olması oldukça önemli. Peki bütün ünite olarak taşımak zorunda kalırsak kaç kilo taşıyoruz? Bu defibrilatör sekiz buçuk kilo. sekiz buçuk kiloyu taşıyorsunuz siz hastanın yanına demektir. Bunu da unutmayın. yetmiş, seksen, yüz, yüz elli kiloyu taşıyan bir paramedik için defibrilatörü taşımak hiçbir şey. O yüzden buradan çok net bir şekilde söylüyorum. Hangi hastanın yanına giderseniz gidin lütfen defibrilatörünüzü bütün olarak yanınıza alıp götürün. Çünkü bazen çağrı size e, Basit bir neden olarak veriliyor. Ee, işte sinir krizi diyorlar mesela. Siz sadece acil çantasını alıp giderseniz o hastanın yanına, e, o hasta arrest olmuş olabilir. E, yakınları sinir krizi geçirdi diye olduğu için çağrıyı öyle vermiş olabilirler. Ama siz ulaştığınızda arrest olmuş olabilir ve bir daha geri inip ambulansa oradan e, tekrar defibrilatörü almak oldukça sorun ve sıkıntılı olabilir. Bu sebepten dolayı gittiğiniz her vakaya, neresi olursa olsun, iş yeri, ev, sokak, cadde, otoyol hiç fark etmez. Her zaman yanınıza defibrilatörünüzü bütün olarak almayı unutmayın. Ayırdığımız gibi yeniden e, toplayalım da defibrilatörümüzü. Evet, gördüğünüz gibi defibrilatörümüzü de topladık. Paramedik T V izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bu bölümde Corpuls marka defibrilatörü konuştuk. Diğer bölümlerimizde diğer marka defibrilatörü de konuşacağız. Görüşmek üzere, hoşça kalın.